Şu ana kadar gördüğümüz kısımla alakalı. Bir diğer soru tipimiz ise arkadaşlar, son yıllarda ara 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 e, yılla, araya belli yıllar girse de sıklıkla sorulan soru tiplerinden biridir. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisi ayraç içinde verilen açıklamasıyla anlamca uyuşmaz diyor. Şimdi siz şunu mutlaka bilmelisiniz. Bu soru ne sorusu? Bu soru arkadaşlar ayraç içinde verilen anlamla uyuşup uyuşmama bağlamında soruluyorsa bil ki ya yakın anlamlılık sorusudur ya da eş anlamlılık sorusudur. Bu bağlamda kelimeleri cümle içerisinde numaralanmış kelimelerin yerine ayraç içinde verilen ya kavramı yazdığınızda anlamlı bir cümle bulmakla yetinmemeniz gerekir. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Cümlede numaralanmış ifadenin yerine ayraç içinde verileni yazdığınızda anlamda en ufak bir sapma olmaması gerekir. Yani bir eş anlamlılık, daha çok eş anlamlılık bulmanız gerekir. Bazı arkadaşlarımız ayraç içindeki kavramı yerine yazınca anlamlı bir cümle buldum ben diyor. Dolayısıyla ona onay veriyor. Fakat cevapta o ifade çıkabiliyor. Çünkü senden şunu istiyor. Eş anlamlısını bul ya da en yakın anlamlısını bul. O zaman bakalım. Geceyi sokakta geçirecek hale gelmek elbette acı çekmekti. Elbetteyi çıkar. Yerine kuşkusuzu yaz. Cümlenin anlamı değişir mi? Değişmez. Kuşkusuz acı çekmekti. Çünkü bunlar eş anlamlıdır. O zaman bir numaraya onay verdik. Bu hal İyon'da başıma birkaç kez geldi. Elde ettiğim birkaç kuruş, elde etmek eşittir kazanmak demek midir? Kazanç olarak mı kullanılmış? Birebir bu anlamı vermese de elde etmekin kazanmak, kazanç anlamı var. Ve bu cümlede de dikkat et. Elde ettiğim birkaç kuruş eşittir kazandığım birkaç kuruş demek değil midir? Dolayısıyla bir en yakın anlamlıya dayalı örtüklük söz konusu. Biz buna da onay verdik. Kuruşa yatacak, kuruşu yatacak yere vermektense ekmeğe vermeyi yeğliyordum. Yeğlemek iki seçenek arasından birini tercih etmektir. O zaman tercih etmek bağlamında da birbiriyle örtüklük söz konusu. Çünkü birbirinin yerine yazdığında cümlenin anlamında en ufak bir değişme söz konusu olamaz. Çünkü uykusuzluktan ölme tehlikesi açlıktan öyle ölme tehlikesinden daha azdı. İşin şaşılacak yanı, şaşmak, bir şeye şaşmak eşittir bir şeye hayret etmek demek midir? İşin hayret edilecek yanı, bak anlamda en ufak bir kayıp ya da sapma söz konusu değil. O zaman buraya da onay verdik. Dolayısıyla birbiriyle anlamca uyuşmayan yapının ne olduğunu bulduk biz beş numara. Hemen az önce söylediğimiz yönlendirmeyi somutlayalım.
İşin şaşılacak yanı şu ki bu acı durumda ne düşünceliydim ne de üzüntülüydüm. Yerine kaygılıyı yazalım. Ne kaygılıydım ne de üzüntülüydüm. Bak gayet anlamlı bir cümle elde ettin. Fakat düşüncelilik durumu ile kaygılılık durumu aynı şey değil. Bu nedenle kaygılıyla düşünceli birbiriyle uyuşmamaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı bu nedenle E seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet, eş anlamlılık, sesteşlik ve karşıtlık ilişkisi, bunlara dayalı olabilecek soru tipleri de bu şekilde arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da göreceğimiz bilgiler bu kadar. Sonraki konuyla yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.